Thank uh you. -huh. Dedim ki bu kız kaçmaz Gördüğüm anda onu dedim kaçmaz Mantığım duygularıma der yapma Bakmaz bu kız dönüp de sana bakmaz İmkansız be hayrola bu kalp ona Doğru atıp durur dedim sadece dikkat et sakın kaybolma Kabullenmem lazım da imdat nasıl Nasıl olur bu kız benim imkansızım imkansızım imkansızım, i̇mkansızım. Çıktı lanet kadın teki vicdansızım O derdim neydi derdinden başka Ettirdin beni İsyan gözüm çok insafsızsın, insafsızsın Çok güzelsin lanet olsun insan mısın? O derdim neydi derdinden başka? yüzünde benleri tane tane Türk gibi bir kadın ve şahane tane Kader güzel olunabilir ah be abi Burnu gazı kahve Kül oldum yandım yani Ay su toprak güneş hava ve yıldızlar Adını haykırı beller Hırsız var çaldın kalbim kaldım Dümdüzla bu nasıl olur aşığım sırılsıklam Sesin kulaklarında hiç duymamış olmama rağmen bir kere daha ben Bu yüzden içimde matem halen Madden manen bittim kabullendim yok hiç çarem Ve insafsız ne vicdansızsın İlhamımsın, ilhamımsın İmkansızlığından isyancıyım İnsaf ve imdat be insaf kızım o Benim imkansızım, imkansızım Çıktı lanet kadın teki vicdansızın O derdim neydi derdinden başka Etirdin beni isyan kızım Çok insafsızsın, insafsızsın Safsızsın çok güzelsin lanet olsun insan mısın O derdin neydi derdinden başka ah. Gece rüyalarımda gündüz düşündü Hüznümü dövme gibi üzgün yüzümde. Mümkün mü gülmek aşka düştüğünde güldü Üst kere düşünmek seni büs büyük bir külfet Ay ay platonik Vurumum kötü kötü komediden la komik Bakar mı senin gibi serseri yalan o hiç Yakarım şehrimi asın asker ya da polis çekmek daha iyidir lan abis. Tek dostum kanabis ve alkol Sarhoşum ama aşık olmaktan daha zor Farkında olmalıyım durumumun maalesef Aşk oyunu nedir bile bile la desip Kafamı duvarlara vuruyorum lan eşek diye Bu bebe nasıl böyle aşık Fazla Fazlasıyla kaptırdım sorunum bu Rüyada gördüğün kıza hiç aşık olunur mu? İmkansızım, imkansızım Çıktı lanet kadın teki vicdansızın O derdim derdinden başka ettirdi beni isyan kızım çok insafsızsın insafsızsın çok güzelsin lanet olsun insan mısın o derdin neydi derbinden başka